Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine dev bir ikea alışverişiyle daha karşınızdayım. Ama bu sefer gerçekten sadece evin eksiklerini ve ihtiyaçlarını aldım. Yani bu sefer çeyizdense daha çok evimize bir şeyler aldım. Ev aksesuarlarıdır, aydınlatmadır, o tarz şeyleri aldım. Sizler de zaten videoda göreceksiniz. Alışveriş videolarını sevdiğiniz için bunları sizinle paylaşmak istedim. Normalde gün ışığında çekmeyi daha çok seviyorum ama yarın sabah eşyaları eve götüreceğiz. Evde dolap, giyinme dolabımız geldi. Onun kurulumunu yapacağız. Zaten onları size videoya çekeceğim. Siz zaten onları sonraki vlogda göreceksiniz. O yüzden şimdi size Ikea'dan aldığım şeyleri göstereceğim. Yarın bunları götüreceğim. O yüzden tekrar çekme fırsatım olmaz diye düşünüyorum. Dilerseniz çok fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk poşetle başlıyorum. Burada Ikea'dan biliyorsunuz ki stokladığım ürünler arasında bu Ikea'nın işte siyah plastik askıları vardı. Bunların fiyatı, bunlar kaçlıydı bir bakayım. Bunlar 10'lu. Ikea'nın bu 10'lu askıları 16 lira fiyatları. Ben bunlardan 5'e yakın aldım ve 2 tane daha aldım. Sanırım uzun bir süre bunlar bize yeter diye düşünüyorum. Genelde kıyafetleri asmayı daha çok seviyorum ve askı bölümünü daha çok yaptırdık. Şimdi giyinme odamıza, giyinme bölümümüze yaptırdığımız dolabın içinde de askılık var. O yüzden askıları bol bol aldım. Çünkü tekrardan Ikea'ya gitme şansımız olmayabilir ve askılarda da gerçekten farklı durması hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden onları aldım. Daha sonra bu ahşap askılardan aldım. Bunların fiyatları, bunlar 2, 4, 6, 8. Bunlar 8'li olarak satılıyor ve bunların fiyatı 50 lira. O yüzden bunlardan 2 kutu olarak aldım. Şöyle bizde bundan bir ya da 2 tane olması lazım. Bunları da dediğim gibi daha önce söylemiştim. O plastik askılar çok ağır şeyleri, montları falan kaldırmıyormuş, kırılabiliyormuş. O yüzden onlar için bu ahşap askıları aldım. En azından dolapta da sadece bu şekilde iki renk olacak. Böyle bunlardan da iki paket alarak bunları 100 liraya tamamladım. Daha sonra <laughs> evin tabii ki olmazsa olmazı bir çekecek. Bunun fiyatı 3-4 lira gibi bir şeydi. Sonra şu tatlı mı tatlış bir saksı aldım. Bunu balkonuma işte bir köşeye koymayı düşünüyorum. Trendyol'da bir çiçeklik var. Belki bilirsiniz, böyle şu sıra çok moda bir çiçeklik. Hatta farklı çeşitleri de var. Ahşap şu şekilde rafları var böyle işte. Yerden yukarı kadar böyle koyabiliyorsunuz. Oralara çiçek koymak için ya da bir şeyin yanına, kahve köşesine, işte gold rengi olan ilave edebileceğim bir yere bu tarz minnak bir saksı aldım. Şimdi burada bir şeyler var ama onları bir paketle birlikte göstereceğim. O yüzden şuradan devam edelim.
Diğer poşetimde bu şekilde ikili hunilerden aldım. Bende bir tane huni vardı ama o bu katlananlardan ve bayağı büyük oluyordu. Bazen böyle küçük bir şeye ihtiyaç olduğunda onun için böyle ikili bir huni aldım. Bunun fiyatı da 6 lira gibi bir şeydi. Daha sonra 7 lira olması lazım bu saksının fiyatı. Ama ben bunu saksı olarak değil, makyaj fırçalarımı koymak için düşündüm. Yatak odası takımımız açık gri ve beyazdan oluşuyor. O yüzden beyaz masanın üzerinde de hem şık durur. Fırçaların tabii açıkta kalması çok doğru olmasa da ben evde de bu şekilde kullanıyorum. Sık sık yıkadığım için de sorun olmayacağını düşünüyorum. Bu şekilde bunları o amaçla kullanmak için aldım. Aslında iki tane mi alsam diye bir düşündüm. Ama önce bir koyayım dedim. Daha sonra tekrardan yer olmazsa bu şekilde yaparım. Sonra bir tane şöyle minnoş bir süzgeç aldım. Bu da yine çeyizimin eksiğiydi, evet. Büyük süzgeci var bunun bende. Bunun fiyatı 12 lira bu arada. Böyle daha küçük şeyleri, hemen az bir şeyleri süzmek için böyle küçük bir süzgeç istiyordum. İyi oldu. Sonra bu fısfısı aldım. Bunlara mesela kendimce oda parfümü oluşturmak istediğimde, çiçekleri sulamak istediğimde, yani temizlik maddesi falan da yapabiliyorsunuz ya bunlarda. İşte mesela sirke koy, karbonat koy, bunlarla dolabın içini sil. Kolay olması için böyle bir fısfıs aldım. Sonra yine bu poşette şimdilik geçiyorum. Buradan devam edeceğim. İçinde kalanlar paketlediğim ürünler. Kırılmasın diye. Şu raf örtülerinden aldım. Bakın bunlar kaydırmazlar. Bunların şeffafları da var. Videoda görmüştünüz zaten önceki videomda. Bunların beyazlarını tercih ettik daha şık gözükür diye. Bunları istediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Ben mutfak dolapları için aldım. Hem böyle küt küt işte sesler çıkarmasın, öyle konulmasın diye. Hem de kaydırmaması açısından. Bunlar kaç metrekare? 150'ye 50 olarak gözüküyor ama kaç metre olduğunu bilemiyorum. Büyük ihtimalle sayfasında vardır. Oradan bakabilirsiniz. Variera ismi de şurada yazıyor. Bu şekilde geçiyor. Bunu aldık. Daha sonra bunu İnci'ye aldım. Bunlar da Ecem ablam hep söylüyordu o sınavda olduğu için benim aklıma geldi. Ben hemen alayım istedim. Bunlar da benim poşetlerimde kaldığı için unuttum ona vermeyi. Artık yarın falan götürürüm. Bunlar da İnci'ye tabii şu an için erken ama işte doğduktan sonra 6 ay sonrasında bunlara yoğurt mayalamayı düşünüyoruz işte günlük olarak. O yüzden bu üçlü kavanozlardan aldım ona. Bence çok tatlış ve siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz bunları yoğurt mayalayarak. Şu an içine reçel olarak reçel koyarak kullanabilir. Ya da işte bir yere giderken hemen bebeğin mamasını koyarak bu şekilde. Aa, bunlar desenliymiş bu arada, ben düz aldığımı sanıyordum. Şimdi açmayayım ama bakın gözükür mü bilmiyorum. Şöyle içinde maviş bir deseni var. <clears throat> Bu şekilde. Daha sonra kamp için bir tane termos aldım. Aslında sadece kamp için değil, bunu yolculuklar için de aldım. İçine sıcak su koyarak yolda kahve yapmak amacıyla. Bundan Ecem ablam kullanıyor, kırmızısı var onda ve gerçekten çok memnun olduğunu söyledi. O yüzden ben de bunu aldım. Sadece sıcak su saklamak için olabilir. İçine çay koyup saklayabilirsiniz. İşte soğuk su koyduğunuzda da soğuk tutacaktır. Ikea'nın bu termoslarından o memnun olduğu için ben de aldım. Hiçbir şekilde... Ay, telefonumun şarjı bitti de şarja taktım. Evet, sonra aldığım bir şey yine önceki videomda aslında ikea alışverişinde, ikea turunda gözükmüştü. O da bu şöyle duracak tabii ki. Bakın şurada görseli gözüküyor zaten, bu şekilde kullanılmış. Bu bulaşıklık. Ben bulaşık matı almıştım biliyorsunuz ki. Ama onu işte genelde ekstradan kullanmak için iyi oluyor. O yüzden bu Ikea'nın Rinik isimli bulaşıklığını aldım. Bunu da bu şekilde koyarak tabakları buraya, bardakları buraya olacak şekilde koyacağım. Çok garip bir şeyler istemiyordum. İki katlılar falan, onlar pek kullanışlı olmuyor diye. Bu şekilde almak istedim. Bunları direkt misafir geldiğinde kaldırabiliriz. Evet. Bakalım başka neler almışım. Bu arada bunların fiyatı 25-25, toplam 50 liraya geldi. Sonra bu çekçeklerden aldım. Bunları banyoda bırakmayı düşünüyorum. Hemen banyo yaptıktan sonra sileriz ki iz olmaz diye düşündüm. Sonra Ikea'nın bu çöp poşetliğini aldım. Bu şöyle bir şey. İşte kapattığınızda ve bunun arkasında şöyle yapışkanlı kısmı var. Burayı açıp dolap iç kısmına yapıştırabilirsiniz. Hem altında hem üstünde olacak şekilde. İster bu şekilde düz olarak, ister yatay olarak, nasıl isterseniz yapıştırabiliyorsunuz. Bunun fiyatı da 15 liraydı. Sonra Ikea'nın bu yine mumlarından, olmazsa olmaz. Bu mumlardan aldım. Bunlar için birkaç tane mum tabağa bakmam gerekiyor. Böyle farklı boyutlarda olması güzel. Bir mum tabağında birkaç tanesini bir arada ya da tek tek de kullanılabilir diye düşünüyorum. Bu 20 lira gibi bir şeydi. Bu arada buram buram bir şeyler kokuyor poşetten. Ne ki bu diyordum. Aldığım şu kokulu mummuş. Bu şeftalili o kadar güzel kokuyor ki. Nasıl bir koku yayılıyor anlatamam size. Gerçekten bayağı kokuluymuş. Bunu olmazsa banyoya falan koyarım. Eğer gerçekten güzel kokutuyorsa onu o şekilde değerlendiririm. Onların fiyatını çok hatırlamıyorum. Daha sonra evet, kedi annelerinin olmazsa olmazı evde bu tüy toplayıcılar. Aslında sadece kediciler için değil, bu normal zamanda da ve tabii ki buna da yedek parça aldık. Bu şekilde dörtlü. Bunun fiyatı 5 lira. Bunların fiyatı da 17 liraydı sanırım. Sonra yine İnci için bir hediye, çıngırak. Şuna bakın. Oyuncağın boyundan büyük şey koymuşlar, kağıt.
Sonra bu saksıyı aldım. Güzel mi güzel. Bunların da fiyatını çok fazla hatırlayamıyorum ama sayfada vardır. Oradan bakabilirsiniz. Böyle hasır bir saksı. Bunu masamın üstünde değerlendiririm gibi geliyor. Ya büyük ihtimalle bu şekilde değerlendiririm. Ölmeyecek bir çiçek, cansız. Masanın üstünde güzel olur. Bunu da yine aynı şekilde iç içe satılıyordu dediğim gibi. Böyle ikisini bir kullanırım diye bu şekilde aldım. Sonra şimdi paketli ürünlere geliyoruz. Onları bir açayım önce. Of. Yine çok beğenerek aldığım bir şey geliyor. Bu gri vazolar. Gri mi yeşil mi tam anlayamadım. Gri yeşil arası bir renk. Gri galiba. Siz nasıl görüyorsunuz oradan? Bu vazoyu aldım. Bu vazonun fiyatı 20 liraydı sanırım. Çok güzel. Bunu salondaki masamın üzerine koyacağım. Hem sade hem şık. Runner'ın üstünde falan çok güzel durur. Tabii buna bir de güzel bir çiçek almak lazım. Aslında eğer sığarsa gelin buketimi bu şekilde saklayabilirim. Ecem ablam öyle yapıyor. Çok da tatlış durmuş. Evet, bu böyle bir şey. Şimdi diğerlerine bakalım. Aldığım bir diğer şey de bu French press. Bu da bizim evin olmazsa olmazlarından olacak. Çünkü hem filtre kahve içmeyi çok seviyoruz. Hem de ben bitki çayları demlemeyi çok seviyorum. Çeşitli çayları karıştırıp içmek çok hoşuma gidiyor. O yüzden bir tane French press istiyordum. Bunun boyutu gayet güzel. Çelik olanların dışları kararıyor. O yüzden size de tavsiye etmem almanızı. İç kısmındaki zaten çelik. Sadece kapakları plastik. Bu şekilde olduğunda daha uzun ömürlü olur ve de gerçekten bayağı bir sağlam duruyor. Bu 40 liraydı. Bu poşet bitti. Sonra size şey gösteremeyeceğim. Burak onu arabaya aldı. Onlar bayağı büyük olduğu için. Spot ışıkları aldım. Zaten videolarımda söylemiştim size. Hem giyinme bölümünün olduğu kısma oraya lamba değil de bu spot ışıklardan takacağız. İkili olacak şekilde videoda gözüküyor aslında. Yukarıdan böyle tam giyinme dolabını koyacağım kısmın en üstüne şu şekilde ebeveyn banyosuna doğru ışıkları yansıtmayı düşünüyorum. Onun fiyatı ikilisi 150 lira 140 lira gibi bir şeydi valla. Videoda gözüküyor. Oradan önceki videomdan bakabilirsiniz. Buraya koyuyorum. Onların içerisine bu şekilde led lambalardan aldım. Bunların fiyatları da 3'ü 15 gibi bir şeydi. A++'mış bu arada. Bu şekilde ledler olması daha iyi olur. Hem göz yormasın hem orada çok fazla da ışığa gerek yok.
Oturma odası için aldığımda o da üçlü olacak şekilde. O videoda gözükmüyor. Onu çekmeyi unutmuşum. Onu artık evde görürsünüz büyük ihtimalle. Yarın gösterebilirim. Üçlü olacak şekilde onu da şu şekilde düşünüyorum. Bir tane uçan koltuğumuzun en üst kısmından iki tanesini buradaki kapıya doğru, diğer koltuğa doğru, bir tanesini de aşağıya o üzerine koyduğumuz koltuğun üstüne doğru vererek o şekilde bir görüntü oluşturmayı düşünüyorum. Siyah renkte ikisi de bu arada. Evet, bunlar da bu şekilde. Şimdi son birkaç ürün kaldı. Tadam! Bu güzel mi güzel sürahi. Yani hiçbir şekilde sürahi beğenemez mi bir insan? Yani evime sürahi beğenemedim bir türlü. Hep garip garip sürahiler var yani. Ya desenli, çok işte böyle tatlışlı sürahiler. Ya ne bileyim böyle hep eski tarz sürahiler. Bir türlü beğenemedim. Zaten sebil aldık eve. Onu videolarda söyledim mi hatırlamıyorum. Sebil Burak mutlaka istiyordu. O yüzden evde sebil aldık. Sebilimiz var ama şimdi kahve yaparken, bir şeyler demlerken hazır su lazım oluyor. O yüzden bu şekilde bir tane sürahi olmasını istedim. Bunların kapaklarının koku yaptığını biliyorum. Sadece bunların kapağını aslında süs olarak kullanmanız gerekiyor. Suyu koyarken bunu çıkararak koyarsak ve suyu da hiçbir zaman buraya kadar değil, yani daha şöyle gibi bırakırsak çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Daha uzun ömürlü olur. Tabii koktuğu anda kapağını ben de o şekilde atacağım. Artık buna da tekrar yeni bir kapak alacağım. Ayrı olarak satılıyor mantarları. Evet.
Ve gelelim son ürünümüze.
Şuna bakın. Tatlış mı tatlış gri bir mum tabağı. Bunu da yine vazoyla uyumlu olacak şekilde aynı onun renginde bir tane aldım. Şu blok mumlardan bir tanesini tabii sığarsa, biraz iriymiş bunlar tabii, orada daha küçük gibi gözüküyorlardı ama sığar gibi büyük ihtimalle. Eğer sığarsa bunları, sığmazsa daha renkli bir şeyleri bunun içerisine oturtarak kullanmayı düşünüyorum. Hatta tabak olarak bile kullanılabilirmiş ama ben mum tabağı olarak aldım. Yani dekor amaçlı kullanacağım bunu. Fiyatı da 4 lira falan gibi bir şeydi. Ve yine çok severek aldığım, Ikea'da çok beğendiğim, hem camlarını hem porselenlerini çok sevdiğim bir şey var burada.
Açacağım bunu. Nasıl olsa evde açılacak.
Bakın bu fırın kapları. Çok güzel. Hem rengi çok güzel, hem boyutu çok güzel. Dikdörtgen oluşuna bayıldım. Çok güzel yani gerçekten. Bunun fiyatı da 20 liraydı. Porselen bu şekilde. Beyazları var. Başka renkleri var mıydı hatırlamıyorum. Sanırım siyahı falan da var. Bir de bunların düz camları var. Borcam zaten alınıyor düz olduğu için. Bu şekilde bu da renkli olsun istedim. Bir tane daha almıştım hatırlarsanız. O da çok tatlıydı. Onu başka mağazadan almıştım.
Bir tane de böyle olsun istedim. Evet, iki alışverişim bu kadardı. Şimdi size göstermek istediğim birkaç şey daha var. Gelen kargolarım var. Onları da birlikte açalım. Neler geldiğini ben de merak ediyorum. Trendyol'dan işte artık son <laughs> evlenmeden önce böyle eksiklerimi tamamlamak amacıyla söylediğim birkaç şey vardı. Şimdi onları birlikte açalım ve bu videoyu bitirelim. Biraz alışveriş videosu gibi olsun istedim. Denk gelmişken sizlere de göstereyim. Çünkü direkt ya eve gidiyor ya da kaldırıyorum. O yüzden tekrardan size gösterme şansım olmuyor. Şimdi zor uğraşlar sonucunda açtım. Size bir tane videomda bahsetmiştim. Hangi videoyu da hatırlamıyorum. La Roche-Posay'in tanıtma kitini kullandım ve çok memnun kaldım. Büyüklerini söyleyeceğim diye. Bu yüz yıkama jeli Effaclar Duo serisinden. Bunun gerçekten cildime çok iyi geldiğini, tamamen cildinizi arındırıyor ve böyle hiçbir şekilde yağlı bir his bırakmıyor. Aynı zamanda da cildinizi kurutmuyor. Aslında yağlı ve hassas ciltler için, yani büyük ihtimalle sivilceden dolayı, ama benim cildim kuru olmasına rağmen hiçbir şekilde kurutmuyor. Çünkü nemlendiricisiyle birlikte destekliyorum. Yine bu pakette gelen diğer bir şey de La Roche-Posay'in bu yüz kremi, 50 faktörlük olan. Balayında gerçekten çok hızlı bir şekilde bronzlaşmak ve deli gibi yanmak istiyorum. Çünkü bu sene doğru düzgün değil. Hatta hiç tatil yapamadık. Şimdi düğün telaşları da başladığı için aslında bu hafta kampa gidecektik biz Burak'la. Ama büyük ihtimalle artık düğüne kadar gidemeyeceğiz. Çünkü aşırı yoğunuz gerçekten. Bu La Roche-Posay'in bu 50 faktörlü kremi, bu renkli olanı bendeki. Yani böyle bir BB krem gibi düşünebilirsiniz. Umarım sivilcelenme yapmaz. Bu tarz ürünler genelde sivilcelenme yapabiliyor. Eğer sivilcelenme yapmazsa memnuniyet durumumu sizlerle paylaşırım. Yüzüme bunu süreceğim ama geri kalan her yerime bronzlaştırıcı sürüp böyle haşlanana kadar yanmak istiyorum. Evet, bu iki ürünü sipariş verdim. Diğer kargolarımı açıyorum. Ya gelmiş söylediklerim. Bakın. Bekarlığa veda için söylediğim Bride to Be balonlar. Bunlar da yine kenarındaki balonlar ve onların parçaları. Çok güzel. Sadece hava ile diyor. Sanırım bunları bir yere sabitliyoruz. Bunları bekarlığa vedamda kullanacağım. Onun konseptini de yavaş yavaş hazırlıyorum. Bir tane organizasyonla görüşüyorum. Bakalım artık onu da zaten hallettikten sonra sizlerle paylaşırım. Bu da yine yaptığım alışverişler arasında. Önceki videolarımda zaten aldığım diğer konseptleri de gördünüz. Böyle beyaz, altın rengi ve böyle işte bu gördüğünüz gül kurusu pembe rengi arasında bir şeyler olacak.
Evet, bronzlaşmak istediğimi söylemiştim. Bronzlaşmak için de bu Hawaiian Tropic Coconut kokulu. Bakıyorum hemen. Nefis. Bunu kullanacağım bronzlaşmak için. Yorumları da çok güzeldi. Ben ilk defa kullanacağım. Boyut olarak da bu şekilde. Avcum kadar, yani yeterli. Zaten bunlardan çok çok fazla sürmüyorsunuz. Uzun süreli ve sağlıklı bronzluk sağlar diyor. Bunu aldım. Ya ne gelmiş. <laughs> Bakın şimdi size bunu görselli göstereceğim. Tadam! <laughs> Çok iyi değil mi? Bright yazılı gözlük. Aldığım elbisemi zaten gördünüz. Balayı konseptli elbisemi. Beyaz olacak. Üzerinde gold yazılı Bride to be yazan kemer. Ne deniyordu ona? Adını unuttum şu an. Bir tane de böyle bright'lı gözlük. Bununla fotoğraf falan çekilmesi de güzel olur diye. Bu şekilde bekarlığa veda konseptlerimi tamamlıyorum. Bunu da yine aynı poşete koyayım ki karışmasın diğerleriyle birlikte. Üflemeli baloncuk, işte köpükler falan diyordu. Köpük partisi üflemeli. Valla ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl kullanıldığını da bilmiyorum açıkçası. Orada yorumlarda da hiçbir şey yoktu ama fiyatı çok uygundu. O yüzden sipariş verdim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Baloncuk gibi bir şey herhalde. Böyle bir şeyler söyledim. Bileniniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilir. Dediğim gibi uygun olduğu için bunu da ekledim sepetime. Şu balonların yanına bunları da koyalım. Maşallah öyle de güzel paketliyorlar ki gerçekten açmak mümkün değil. Ama çok şükür hiçbir ürünüm kırık gelmedi şimdiye kadar. Çünkü gerçekten güzel paketleniyor. Şimdi buradaki ürünü de göstereceğim size ne olduğunu. Bunları aslında bir altılı olarak söylemiştim. Yani daha doğrusu 12'li olarak söylemiştim ama 6 tanesi gelmedi. İki kutu söyleyince. O yüzden ben bir kutusuna iade ettim. Para tekrar yattığında da şimdi tekrardan bunlardan sipariş verdim. Bunlar benim günlük çay bardaklarım. Önce göstereyim. Bakın bardağı bu şekilde, ne çok büyük ne çok küçük, tam bu şekilde elimizi kavruyor. Böyle içi çok hafif derin, zaten yandan bakınca görülür. Tam içine oturacak şekilde, hiçbir şekilde kayma da yapmaz. Bir yere yani götürürken de çok rahat götürebilirsiniz. Kaymayacağı için bardağının tabağı vesaire boyutu da çok güzel.
Çok beğendim. Yani duruşu o kadar şık ki ben bunu Muğla'ya giderken bir tane kafede çay içtiğimizde getirdiler. Yani dedim bir dümdüz bir çay bardağı nasıl bu kadar güzel olabilir? Yani o an gerçekten çok beğendim ve deli gibi bunu aradım. Bu modelin ismi Paşabahçe İrem arkadaşlar. O şekilde aratırsanız çıkacaktır. Ve bu şekilde 12'li yaptım. Ben koleksiyondan da günlük çay bardağı seti oluşturdum biliyorsunuz, altılı. Ama cam çay bardağı tabii ki de olmazsa olmaz. Onları da her zaman tabii ki kullanmaya kıyamayabilirim diye düşünerekten bunları sipariş verdim. Aslında beklediğim bir 10 tane daha falan kargo var ama artık onları da yine bu şekilde videolar aralarında sizlere gösteririm. Çünkü hepsi tek tek geliyor ve hepsini bekleyip yetiştirmem mümkün değil. Artık yavaş yavaş her şeyi eve taşıyoruz çünkü. Evet, umarım aldıklarımı, alışverişlerimi beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları da seviyorsunuzdur umarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz içerikleri ve yorumlarınızı mutlaka belirtmeyi unutmayın. Çünkü ben sizin yorumlarınızı gerçekten değerlendiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.